Selamünaleyküm arkadaşlar. Neredeyiz? Küçükçekmece ile Başakşehir tam arasındayız. Gördüğünüz gibi şu noktada Olimpiyat Stadını görmek mümkün. Şu anki konumumuzda ne var? Roma döneminden kalma bir köprü var. Tabii ki illaki Osmanlı bu eserleri bir onarımdan geçirmiştir, bakımdan geçirmiştir. Ve bizim kendi yani Cumhuriyet döneminde de hatta yakın zamanda 2018-2019 aralığında yine burası bir şey görmüş. Onarım görmüş. Bizimkiler onarmışlar burayı. Biliyorsunuz bu şekil. Via Egnatia yolu biliyorsunuz Roma'ya kadar uzanıyordu. İşte o yolun bir ayağı da buradan geçmekte. Köprü bu şekil. Ama atıl kaldığı için, yani atıl kaldığı için derken hani yolu kullanılacak bir durum yok. Yukarıda otoban var. Otoban mevcut yukarıda. O yüzden hani yolu kullanmaya gerektirecek bir durum yok. Söz konusu değil. Gördüğünüz gibi pis bir su akmakta aşağıda. Ve şu kot farkına baktığımız zaman anlıyoruz ki bir şeyler olmuş bu noktada. Büyük olasılıkla şurada bir kanal çalışması olmuş ya. Bu kanal çalışması yüzünden burada bir kot oluşmuştur. Şimdi ileriye doğru bir gidelim. Bakın. Hani şunun düzlüğüne bakarsanız şayet taşın düzlüğüne, bunun bir yol taşı olduğunu anlayabiliriz. Şöyle biraz daha gidelim bakalım. Yukarıya doğru. Bakın burada da bir tane var. Taş. Olabildiğince düz. Bu şekilde. Biraz daha çıkalım. Bakalım doğru yolda mı ilerliyoruz?
Evet arkadaşlar. Bakın bir taş daha yine düz bir şekilde. Şu şekil düz bir taş da. Demek ki bu bahsettiğimiz yol bu şekilde devam ediyor. Ve bir tane daha. Düz bir taş daha bir tane. Demek ki bu Romalıların o yolu, via Egnatia yolu bu şekilde devam ediyordu yukarıya doğru. Ama maalesef bu noktada izleri kaybedeceğiz. Bu noktadan sonra başka bir yere doğru yönleniyoruz. Nereye? Bu eski insanların işte hazinelerini, <laughs> madenlerini sakladıkları yere doğru bir yol alacağız. Oradan da size bir görüntü göstereyim. Hatta <laughs> kazmışlar buraları. Bir şeyler aramışlar herhalde. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Yerdeki şeylere bakılırsa burada da hayvanlar dolaşmışlar yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı bir köstebek hayvanı kazmamış. Kendiliğinden de akıp gitmemiş. Bu noktada bir şeyler aramışlar ki besbelli. Hani şu patika yolun üzerine kum mum falan filan bulmuşlar. Hani köprü yeri ya, millet buraya belki şeyini gömüsünü gömebilir hesabına aramışlar. Ama boş aramamışlardır herhalde. <laughs> Baksanıza buralar oynanmış sanki buralarla.
Evet arkadaşlar. Eskiden hazine şeyleri yoktu. Bankalar bilmem neler falanlar filanlar yoktu. İnsanlar nasıl yaparlardı bu işleri? Onu görelim. İşte eskiden büyük olasılıkla bir kasaydı burası. Şu gördüğünüz nokta. Buraya bir taş sıkıştırıyorlardı. Malzemesini buraya bırakıyordu adam. Ondan sonra almak istediği zaman da yine gelip buradan alıyordu. Nasıl olabiliyor derseniz o vaziyette şuradan şu şekil bakalım. Şu taşı görüyorsunuz ya, sembolik olarak ben koydum onu buraya. Farz edin ki aynı sistem var burada. Bu taş bu şekilde ama tabii ki daha etrafı kapalıca bir şekilde. Ondan sonra adam bunu buraya sıkıştırıyordu. Sonra burayı açtığı zaman buraya o malzemesini, işte değerli ne varsa onu koyup tekrar buraya kapatıyordu. Yani gördüğünüz gibi bunun da formlarına baktığınız zaman hani irili ufaklı bir şeyler konulabilir. Şuradaki taşlara da baktığınız zaman bunların da burada olması, burada toplanması biraz saçma. Oraları da eşelemişler herhalde. Bir şeyler yapmışlar oralarda da. Evet. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka bir videoda tekrardan görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın diyorum.